Fatih Camisi'nden Süleymaniye'ye uzanan büyüleyici bir yolculuğa hazır mısınız? Yeditepe'li kadim İstanbul'un gizli kalmış güzelliklerini, gizemli bilgilerini farklı bir bakış açısıyla yeniden keşfediyoruz. yirmi üç Kasım Pazar günü İstanbul'un dördüncü tepesi olan Fatih Camisi'nden başlayarak Haliç'e bakan Vefa'daki Bizans Kilisesi'ne uzanacağız. Bu özel gezi boyunca Fatih Camisi, Aziz Polyeuktos Kilisesi, Markianus Sütunu, Şehzade Camisi, Kalenderhane Süleymaniye Camisi ve daha birçok anıtsal yapıyı ziyaret edeceğiz. Yeditepe'nin enerjisini Pagan, Bizans ve Osmanlı dönemlerinden günümüze uzanan ley hatları üzerinde hissederek ilerleyeceğiz. Yolculuğumuza uzman arkeolog Ayşe Övür'ün rehberliği ve yaşam mimarı Yurday Onaran'ın enerji çalışmaları eşlik edecek. Gezimiz sonunda birlikte çayımızı yudumlayıp günü değerlendirmeye devam edeceğiz. Bu benzersiz deneyimi kaçırmayın. Kadim İstanbul sizi bekliyor.